Merhaba, tutkulu insanlar. Şanlı kulübümüzle ilgili daha fazla bilgi dolu video için hazır mısınız? Başlamadan önce bilmeniz gereken şey, kanala abone olun ve en güncel haberlerden hiçbir detayı kaçırmamak için beğeni bırakın. Galatasaray, yaz transfer dönemine girmeye hazırlanırken, büyük bir hamle yapmak için kolları sıvadı. Kulüp, bu yaz kadrosuna dahil etmeyi düşündüğü yıldız oyuncu olarak, Manchester City'den Bernardo Silva'yı belirledi. Portekizli futbolcu, yıllardır Premier Lig'deki en büyük yıldızlardan biri olarak dikkatleri üzerine çekmişti. Galatasaray, hem oyuncunun kalitesi hem de kulübün uluslararası hedefleri doğrultusunda bu transferi gerçekleştirmeyi oldukça istiyor. Silva'nın İstanbul'a gelmesiyle birlikte, Sarı Kırmızılılar, Avrupa arenasındaki iddialarını güçlendirmeyi hedefliyor. Bu transfer, Galatasaray için sadece bir kadro takviyesi değil, aynı zamanda Türk futbolunun küresel düzeydeki prestijini artıracak önemli bir adım olarak görülüyor. Ancak, Galatasaray yalnızca bu dev transferi gerçekleştirmekte kalmayıp, aynı zamanda Fenerbahçe'nin de aynı oyuncu için devreye girdiğini öğrendi. Fenerbahçe, şampiyonluk yarışı ve gelecekteki Avrupa maceralarına dair büyük beklentilerle Bernardo Silva'yı transfer etmek istiyor. Sarı lacivertliler, oyuncuyu takımlarına katmak için büyük bir çaba gösteriyor ve Portekizli yıldızın transferi için ciddi bir finansal planlama yapmış durumda. Fenerbahçe'nin Avrupa'da daha fazla söz sahibi olabilmesi adına Silva gibi deneyimli ve yetenekli bir isme olan ilgisi, kulübün geleceği adına oldukça kritik bir hamle olacağı düşünülüyor. İki kulüp arasında yaşanan bu transfer rekabeti, Süper Lig'deki her iki takımın da ne kadar iddialı olduklarını bir kez daha gözler önüne seriyor. Galatasaray ve Fenerbahçe, Bernardo Silva gibi bir yıldızı kadrolarına katmak için hem kadro kalitesini artırmayı hem de uluslararası arenada büyük bir prestij kazanmayı hedefliyor. Bu iki kulüp arasındaki mücadele, sadece yerel arenada değil, aynı zamanda küresel futboldaki yerlerini sağlamlaştırmak adına da büyük bir öneme sahip. Her iki kulüp de Silva'nın transferini gerçekleştirmek için ekonomik olarak ne kadar hazır olduklarını ve oyuncuyu kadrolarına katma konusunda ne kadar kararlı olduklarını göstermeye çalışıyor. Bernardo Silva'nın geleceği, sadece Fenerbahçe ve Galatasaray arasındaki rekabeti değil, aynı zamanda Türk futbolunun uluslararası seviyedeki konumunu da doğrudan etkileyecek. Silva, gerek Premier Lig'deki tecrübesiyle gerekse de Manchester City'deki başarılarıyla Süper Lig'e büyük bir ivme kazandırabilir. Her iki kulüp de, Porto'dan gelen bu yetenekli futbolcunun potansiyelini en iyi şekilde değerlendirmek istiyor. Silva'nın İstanbul'a adım atması, sadece bir futbolcu transferi olmaktan çok daha fazlası olacak, aynı zamanda Türk futbolu için önemli bir adım anlamına gelecek.
Bu transfer, Galatasaray ve Fenerbahçe arasında kıyasıya süren rekabetin ne kadar büyük olduğunu da bir kez daha gözler önüne serecek. Sonuç olarak, Bernardo Silva'nın transferi, Türk futbolunun geleceği için bir dönüm noktası olabilir. Her iki kulüp de, bu transferin sadece bir kadro takviyesi değil, aynı zamanda uluslararası başarıya giden yolda önemli bir kilometre taşı olacağına inanıyor. Hem Galatasaray hem de Fenerbahçe, Silva'nın yeteneklerinden faydalanarak Süper Lig'deki şampiyonluk hedeflerine bir adım daha yaklaşmayı umuyor. Bu transferin kim tarafından gerçekleştirileceği, sadece Süper Lig'deki rekabeti değil, aynı zamanda Türk futbolunun uluslararası düzeydeki geleceğini de şekillendirebilir. John Victor'un Galatasaray'a transfer olacağına dair söylentiler son haftalarda büyük bir hızla yayılmaya başladı. Şu anda Botafogo'da forma giyen Brezilyalı kaleci, özellikle iki bin yirmi dört Copa Libertadores ve Brezilya Şampiyonası'ndaki kritik katkılarıyla dikkatleri üzerine çekti. Bu başarılarıyla John Victor'un adı, futbol camiasında en çok konuşulan isimlerden biri haline geldi ve Galatasaray, yetenekli kaleciyi kadrosuna katma konusunda büyük bir ilgi gösterdi. Kulüp, savunmasını güçlendirmek ve Avrupa'daki hedeflerine ulaşmak için bu transferi gerçekleştirmeyi hedefliyor. Ancak, bu transferdeki rekabet sadece İstanbul Kulübü'yle sınırlı değil. Fenerbahçe'de oyuncuya olan ilgisini açıkça ifade etti ve transfer yarışına katıldı. Ki Türk devinin arasındaki bu rekabet, taraftarları ekran başına kilitleyecek gibi görünüyor. John Victor'un Galatasaray'a transferi, hem takımın savunmasını güçlendirecek, hem de Türk futbolunun uluslararası prestijini artıracak. Bu transferin gerçekleşmesi, Galatasaray'ı Avrupa'daki başarı hedeflerine daha da yakınlaştıracak gibi görünüyor. John Victor, güçlü ve güvenilir bir kaleci olarak tanınan bir oyuncu. Refleksler, hava toplarındaki hakimiyeti ve özellikle ceza sahasında gösterdiği kararlılıkla dikkat çekiyor. Okan Buruk'un yönettiği Galatasaray'da, savunma hattını destekleyecek ve takımın defansif organizasyonuna önemli katkılarda bulunacak bir oyuncu olarak öne çıkıyor. Huzurlu ve lider bir kişiliğe sahip olan John Victor, takım arkadaşlarını sakinleştirerek savunma oyuncuları arasında uyumu sağlayacak. Ayrıca, oyun kurma yeteneğiyle de hücum organizasyonlarına katkı sağlayarak, Galatasaray'ın hem savunma hem de hücum dengesini güçlendirebilir. Onun tecrübesi ve liderlik özellikleri, sarı-kırmızılı ekibin Avrupa'daki iddialarını daha da güçlendirebilir. Öncelikle, Türk Aslanları kanalına abone olmayı ve beğenmeyi unutma, böylece yeni içerikleri kaçırmazsın. Devam edelim. John Victor, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonlarında gösterdiği performansla adından sıkça söz ettirdi. Santos'tan sonra kiralık olarak gittiği Portuguesa Santista, International ve Real Valladolid gibi kulüplerde gösterdiği etkili performans, onun kalitesini tüm dünyaya kanıtladı.
Özellikle Internacional'daki kısa süresinde, genç yaşına rağmen, savunma lideri olarak takıma büyük katkı sağladı. Arka arkaya şampiyonluklar kazanması, kalecilikteki yeteneklerini pekiştirdi ve izlediği oyun zekası ile büyük övgü aldı. En dikkat çekici anı, iki bin yirmi dört Copa Libertadores finalinde Botafogo formasıyla sergilediği olağanüstü performanstı. Bu maçtaki kritik kurtarışları, onu Brezilya futbolunun en değerli kalecilerinden biri yapmayı başardı. Galatasaray için büyük bir kazanç olabilecek olan John Victor, özellikle son sezonlarda defansif organizasyonda gösterdiği istikrar ve liderlik özellikleriyle dikkat çekiyor. Okan Buruk'un yönetimindeki Sarı Kırmızılılar için tecrübesi ve soğukkanlılığıyla önemli bir katkı sağlayabilir. Hem şampiyonluklar hem de uluslararası arenada Galatasaray'ın savunma gücünü artırmak adına John Victor'un varlığı büyük önem taşıyor. Ayrıca, oyun kurma becerisi ve defans hattını rahatlatma yeteneği, onu sadece kaleci olarak değil, aynı zamanda takımın genel oyun anlayışına önemli bir katkı sağlayan bir oyuncu yapıyor. Bu transfer, hem kulübün Avrupa'daki iddialarını güçlendirecek, hem de Türk futbolunun uluslararası alandaki prestijine büyük bir ivme katacaktır. Galatasaray taraftarları, John Victor'un takıma katılma ihtimali hakkında ne düşünüyor? Bu transfer gerçekleşirse, Brezilyalı kalecinin takımın savunma hattına ne gibi katkılar sağlayacağını merak ediyor musunuz? Performansını ve önceki yıllardaki gösterdiği üstün oyununu göz önünde bulundurduğumuzda, taraftarlar John Victor'dan ne bekliyor? Okan Buruk'un sistemine ne kadar uyum sağlayacak ve takımın genel başarısına ne kadar katkı yapacak? Gelin, fikirlerinizi paylaşın ve bu heyecan verici transferin Galatasaray'a nasıl bir güç katacağına dair tahminlerinizi bizimle tartışın. Her gün Galatasaray'ın en güncel haberlerini getiriyoruz. Abone ol ve beğenerek bize daha fazla yenilik getirmemizi sağla. Yorumlarda ne düşündüğünü paylaş, Galatasaray bunu bilmekten mutlu olur. Hoşça kal, bir sonraki videoya kadar.